Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün yine bir vlog girişimiyle sizlerin karşısındayım. Ee, dün vlog atamadım. Sebebini videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğim. Ama şu an e, şunu söyleyebilirim ki geç kalktım ve dokuz buçukta başlamak istiyorum. O yüzden hemen aşağı inip bir şeyler atıştıracağım. Bugün cuma, cumaya gideceğiz vesaire. İşlerimiz var. Şu an o şekilde. Ee, şimdilik görüşürüz. Tam böyle daha iyi. Arkadaşlar şimdi ee, uf abi ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ders çalışmak istiyorum. Şimdi e, problemler fasikülüyle güne başlıyorum. Bayağı hızlı davrandım.
Bu videoya yirmi like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Buna rağmen şu an otuz beş geçiyor. Yetişemedim. kırk geçe başlayacağım. Hatta kırk geçe değil, hemen başlarım şimdi. E, şunu çözeceğim. kırk soru. Pardon, yirmi beş soru çözeceğim. Sonra paragraf. Sonra öyle alt üst edeceğiz. T Y T, A Y T. Öğleden önce T Y T, öğleden sonra A Y T. Öyle planladım ama T Y T'nin bitmesi için bayağı çalışmam lazım öğleden önce. O yüzden görüşürüz. Ayağımı çıkarayım da masanın altına. Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz kitaptan yirmi beş soru çözdüm. Yaklaşık olarak kaç kırk dakikamı aldı. Yani biraz uzun sürmüş. Hissetmedim ama almış. Bilmiyorum. Ama güzel bir şey kitap. Öneririm yani Apotemi yayınlarını. Problemler için öneririm ama daha zor kısımlarına gelmedim herhalde. Bilmiyorum. Şimdi paragrafa geçiyoruz. otuz paragraf çözüp tekrardan sizlerleyim. Kitaptan. Yastığım gitmiş. Hala kar yağıyor bak, gördüm. Neyse ben böyle problemlerimi video dışında çözmem lazım abi. Hadi başlayalım. Arkadaşlar dersimiz bölündü. Ama bir şey indirmem gerekiyor. Of. Neyse olsun, zaten kısa bir şey olacak. Öyle.
Sink down in emotions, feel like I never did before.
Arkadaşlar şimdi problem ve paragraf ödevlerimiz bitti. Ya, beklediğim kadar çok çalışamadım ve problemlerde çok vakit kaybettim. Ama şimdi kahvaltı vakti geldi ve daha sonra cuma namazı vakti gelecek. Cuma namazına biraz daha, cuma namazından sonra da güzel çalışmam lazım ama onda da dışarı çıkacakmışız. Şimdi Ramazan yaklaştığı için yemek yiyelim dediler. İşte öyle şimdi. Sonra çalışmaya devam edeceğiz ama bir günün boşluğunu doldurmamız gerekiyor. E şimdilik görüşürüz. Kahvaltıya iniyoruz. Arkadaşlar cuma namazından geldik ve e, çalışmaya başlayacağım. Yaklaşık olarak yarım saat sürdü cuma namazı. Ama ben yarım saat önceden inmiştim. Kuzenimle sohbet ettik. Ve şimdi derse başlıyoruz. E, ilk çalışmamız matematik denemesi olacak. üç dört beşten çözeceğim. Zaten çözdükten sonra gösteririm. E, bugün e, güzel olsun istiyorum. Güzelce doldurmaya çalışacağım o yüzden. E, bakalım şimdi dilerseniz matematik denemesi çözmeye geçelim. Arkadaşlar şimdi kuzenimin evine geldim ve bir parça öğrenmeye çalışıyorum. Ee, sizlere de çalacağım. Ya öğrendim gibi bir şey aslında. Ama şimdi kuzenim de size bir, kuzenim de size bir e, piano müzik ziyafeti sunsun. Öyle istiyorum. O yüzden şimdi e, kameralar Salih'e dönüyor.
Anlıyorum, gerçekten kamera karşısında heyecanlanıyorum yani.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi kendi marifetlerimi size göstermek istiyorum.
Evet, şimdi eve çıkıyoruz ama bir yere gideceğiz. Ee, annem çağırdı. Arkadaşlar dışarı çıkıyoruz. Yanıma kitap aldım. A Y T kimya, e, matematik denememi aldım çünkü kontrol etmemiştim. İşte o şekilde şu anda görüşürüz. Arkadaşlar eve geldik ve e, biraz çalışma fırsatı buldum. Açıkçası bu e, çalışma fırsatımı da A Y T matematikle değerlendirdim. Hatırlarsanız önceki videolardan bir tanesinde e, altmış altı tane metin yayınlarından ikinci dereceden denklem sorusu çözecektik. Onları bugün tamamladım. E, o videoda bu ikinci dereceden denklemler konusunu integralle yer değiştirmiştik. Onu çözmüştük. Bu sefer ikinci dereceden denklemleri çözme fırsatı buldum. Ama altmış altı sorunun hepsi bitmedi maalesef. Ee, en kısa zamanda hepsini bitireceğim. Zaten az bir şey kaldı. Bunun haricinde de T Y T matematik denememizi kontrol ettim. Ee, o da otuz iki net geldi. Bence fena değil çünkü hızlı da çözdüm. Öyle hatırlıyorum. Ha, fena değil. Önceki denemeye göre gelişme var. Daha zor olmasına rağmen daha iyi bir sonuç. E, bu beni mutlu etti. Ve şimdi de e, artık videoyu kapatmak istiyorum arkadaşlar. Sizlere elimden geldiğince güzel bir vlog sunmaya çalıştım. Ya, motivasyon açısından e, verim aldığınızı temenni ediyorum. Ya, İnşallah öyledir. Çünkü zaten benim size bir katkım olmuyorsa beni izlemeyin. Ya ben sizi mesela mutlu ediyor olabilirim. Bu bir katkıdır. Bunun için izleyebilirsiniz. Ya neyse, bu konuya çok girmeyelim. Elimden geldiğince güzel bir vlog sunmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.